Merhaba sevgili dostlar. Bugün eee, sosyal medyada fenomen olan Orta Çağ adamı ile birlikteyiz.
Merhaba.
Merhabalar tekrardan. Bugünkü konumuz öyle işte çay, sohbet, muhabbet. Çengelköy'deyiz bu arada, çikolata kahvedeyiz. Yakalamışken biraz muhabbet edelim dedik de öyle işte geldik oturduk yani. Muhabbetin konusu da yok aslında da. Öyle yani.
Konu güncel hayat olsun. Şu anda yaşadığımız sıkıntılar, sorunlar.
Yaşadığımız sıkıntılar, sorunlar valla kuzen, bu arada benim kuzenim oluyor kendisi. Aslında sıkıntı yok. Vallahi şu anda Çengelköy'e inin, adım atacak yer yok. Yok ekonomik krizmiş, yok bilmem neymiş, şuymuş, buymuş, hikaye yani, bence hikaye. Sen ne diyorsun kuzen bu işe?
Vallahi kuzen, aslında gerçekçi olmak gerekirse biraz sıkıntı var. Yani var. Ee, yani eskiye oranla şu anda alım gücünün ne kadar düştüğü herkes tarafından malum. İnşallah en kısa zamanda düzelir. Umutlu olmak istiyorum ama tam da umutluyum diyemem. Yani belli bir zaman bu sıkıntı böyle gider gibi geliyor bana. Ama şu bir gerçek ki sevgili dostlar, benim şöyle bir sloganım var. Şunu söylüyorum. Toprağın altında olmaktansa üstünde olmak her zaman için iyidir. O yüzden mümkün mertebe hayattan, yaşamdan zevk almaya gayret edin. Ee, sorunların içerisinde bunalıma girmektense o sorunları çözecek argümanlar üretmeye çalışın. Ben bu kadar söylüyorum.
Şimdi Eşref, Eşref'e hak veriyorum ama toprağın altına gideceğiz yani. Ne olursa ne olur gideceksin. <laughs>
Ama gidene kadar hayattan zevk almak lazım.
Hayattan zevkini tabii alacaksın da ne bileyim ya. E bence her şey süt liman Türkiye'de. Ne ekonomik kriz var. Hiçbir şey yok. Bakın arabaların bin dokuz yüz doksan beş model arabalar olmuş sekiz yüz lira. Ama çatır çatır millet araba da alıyor. Yemeğini de yiyor. Yani Çengelköy gibi, Beşiktaş gibi, Üsküdar gibi, Kadıköy gibi lokal popülasyonun çok olduğu yerler iğne atsan düşmüyor yere. Bence kriz mriz yok.
Kuzenimin bakış açısı da bu. Bir şey diyemiyorum.
Sevgili dostlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Öyle bir muhabbet yapalım dedik, yayınlayalım dedik yani.
Bay bay.
Herhangi bir şey yok. Allah'a emanet.